Rahim ağzındaki yaraların dondurulması ya da kriyoterapi ile tedavisi kadın doğum uzmanları tarafından sıklıkla tercih edilen bir tedavi yöntemidir. Kriyoterapi yani dondurma tedavisinin başarı oranı %90'ın üzerindedir. Özellikle doğurmamış hastalarda kriyoterapinin rahim kanalında herhangi bir daralmaya ya da şekil bozukluğuna yol açmamış olması sıklıkla ilk tercih edilmesine sebebiyet vermektedir. Çünkü rahim ağzındaki yaraların elektrokoterle yakma işleminde bazen işlemin ardında yara bölgesi iyileşirken rahim kanalında daralmalar, şekil bozuklukları olabilmektedir ve bu durum ileride bu hastanın özellikle normal doğumu esnasında soruna yol açabilmektedir. Kriyoterapide sıvı nitrojen ya da sıvı karbondioksit gazı uygulanmaktadır. Bu son derece ağrısız bir işlemdir. Hiçbir şekilde ne lokal anestezi ya da ne de genel anesteziye gerek yoktur. İşlem son derece kısa sürelidir. Özellikle manuel kriyoterapi ünitesi kullanan kadın doğumcularda işlem süresi bir dakikanın dahi altına inmiştir. İşlem yapılacağı esnasında yaranın olduğu bölge önce antiseptik solüsyonla temizlenir. Ardından bu sıvı nitrojen ya da karbondioksit gazının yaranın olduğu bölgeye temasını sağlayan prop yaralı alana değdirilir ve süre tutularak beklenir. Etkin olan tedavide etkilenen alanın etrafında bir beyaz halka oluşa gelmektedir. Tedavinin bitiminin ardından bölge yine antiseptik solüsyonla temizlenir. Ardından buradaki yaralı alanın iyileşmesi için belli bir süre, ki bu genellikle 3 ila 4 hafta arasında değişmektedir, hastanın denize havuza girmemesi, kaplıcaya saunaya gitmemesi, küvete su doldurup içine uzanıp yatmaması ve cinsel ilişkide bulunmaması önerilir. Servikal kriyoterapi dediğimiz rahim ağzındaki yaraların dondurularak tedavisinde genellikle iyileşme süresinin ardından bu işleme dair herhangi bir iz dahi kalmaz. Yara iyileşmesi genellikle hızlı bir şekilde söz konusu olur. Çünkü donarak ölen hücreler dökülmekte ve alttan sağlam hücreler gelmektedir. Dolayısıyla bu işlemin ardından bu donarak ölen hücrelerin dökülmesiyle beraber hastada su gibi bir akıntıya yol açabilmektedir. Bu konuda mutlaka hasta uyarılmalıdır.